Ateş!
Mahmut Paşa'yı serbest bırakmazsanız ateş ederiz.
İşte ihanete deruhte olanlar, işte nifak tohumları belleyenler, içimizdeki hainler.
Eğer ateş emri verirseniz askerler ölür. Bir daha düşünün Sultan Hazretleri.
Sadık askerlerim, emrimdir. Ateş! İnfaz mangasının içinde ihanet edecek askerlerin olacağını biliyordum.
Hünkârımızı korumak zorundayız. Çabuk olun.
Görüyorsunuz. Hünkârımızı bekleyen bir nöbetçi dahi yok. Düşünün vahametin büyüklüğünü. Yürüyün, içeri giriyoruz.
Mahmud Celaleddin, hesap vermeden can vermek yok. Kabirdeki suallerden evvel devletin suallerini cevaplayacaksın. Böyle bir infazı yapabileceğimizi mi düşündünüz? İçimizdeki hainleri ortaya çıkarabilmek için bu bir tertipti. Askerlere boş silah verildi. Tertip işe yaradı. Lakin Mahmud Celaleddin'e askerin içinde kim yardım ediyor tek tek öğreneceğiz.
Anlıyorum evladım. Gidebilirsin.
Hayırdır paşa?
Hünkârım, kalabalık bir askeri birlik sarayı kuşatmış.
Emin misiniz?
Hünkârım, avcı taburlarına haber verelim mi?
Kalabalık dediniz. Lakin askerin içinden bize en fazla birkaç kişi ihanet eder. Kalabalık olduklarını düşünmüyorum.
Lakin hünkârım gelen haber.
Haber ne olursa olsun. Gidip gerçeği göreceğiz. Evladım, Mahmut Celalettin ve Mihail'i zindana götürün.
Emredersiniz hünkârım.